Nasıl kişi mağarasına girdiler biliyorsunuz. Sevr mağarasına Ebu Bekir'le. Resulullah Efendimiz Ebu Bekir'in dizinde yorgun başını koydu. Uyumaya başladı. Ebu Bekir de ayağını orada bir delik var oraya tuttuk. Bir yılan çıkıp da Resulullah'a şey etmesin. Sıcak iklimde küçük yılanlar çoktur. Bir aralık ayağını ısırıvermiş bir yılan Ebu Bekir'in. Fakat ayağını çekmiyor. Öyle acımış ki yüzünden gözyaşı Resulullah'ın mübarek yanağına düşmüş. Dizinde. Ya Ebu Bekir ne oldu demiş. Hiç ya Resulallah demiş. Buradaki hiç yalan söylemek demek değildir. Beni söyletmeyin de üzülmeyin ya Resulallah. Onu üzmemek içindir. Yalan mevzuunda değildir. Ha Ebu Bekir. Ya Resulallah demiş. Şuradan bir şey çıkar da belki size zararı dokunur diye ayağımı koydum demiş. Mübarek tükürüğünü sürmüş. Ağrı derhal demiş. Aha şimdi insanların aklının alabileceği kadar konuş. Değil mi? İşte aha bu tükürük insanın aklının almayacağı huduttan söyler. Tükürükle yılanı iyi diyor. Biz inanırız, nasıl iyi diyor. Peygamberin tükürüğüdür. Anladım peygamberin tükürüğü niye iyi oluyor? İşte aklınızın derecesinde onun niye iyi olduğunu söyledi mi bu sefer birbirimize gireriz. Sebebi var onun niye iyi oldu. Sen de iyi edersin onu. Tükürükle. Ama içindeki Ahmet'i kullanmak için. Şefaat buradan başlar. Dünyadan başlar. Şefaat demek Resulullah'ın seni elinden tuttu değil. İçindeki Ahmet'i Resulullah'ın izniyle kullanmak demektir. Ha o. O sıra atlardan müşrikler inmişler. Ellerinde kılıçlar. Demişler, Hadel kavur, bu mağaradadır bu demişler. Sevr mağarası. Demeye kalmamış bir örümcek orayı min tarafıyla mağaranın ağzını örüvermiş. Bir de güvercin gelmiş oraya. Oraya yumurtlamış.
Müşrikler aha bu mağara. Yok demişler ya baksana. Öyle kalın bir örümcek var orada ki sinek geçse içeri giriyor. Yok demişler, içeridedir bu. Ulan de, sen şaşırdın mı demiş. Zaten herifler saatlerce arıyorlar, kızmış sıcağın tesiri. Ulan demiş baksana. Burada koskocaman bir ağ var. Orada da güvercin yumurtlamış oturuyor. Bir sinek geçse deli bunlar buradan yerin dibinden geç. Geç demiş, hadi dönelim. O sırada Ebu Bekir başlamış titremeye. Ne oldu insan? Ebu Bekir, Ebu Bekir, hepsinin kuyruğu titrer oğlum. Şakası yok. İşin şakası yok. İş öyle kolay iş değil. Resulullah Efendimiz ya Ebu Bekir demiş, dizine vurmuş mübarek. La tahzen ya Ebu Bekir demiş. Hüznetme, hüznetme demiş. İnnallahu mana. Allah bizimle beraberdir demiş. Allah hepimizle beraber. Allah'ın seninle beraber olduğunu görür gibi inandığın zaman işte Bayezid-i Bastami'nin ben Allah'ım der çıkarıcı. Hiç kimse bir şey edemez. Bu herifler sıyrılıp gitmişler. Cenab-ı Allah onun önüne bir taş da sokardı. Değil mi? Niye sokmadı? Ben ona lüzum yok, benim kudretim. Bir küçücük örümceğin ağınla bile insanları durdururum dedi. Ankebut suresinde. Allah istedikten sonra taşı geri vererdi onun üzerine. Ya Habibim al bir toprak atıver hepsi uyusun. Yapardı bunu. Onun için insanlar biraz da insani tarafı olacak. Cenab-ı sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bir gün abdest alıyormuşlar. Ama vakit az, kuşu bekleme. Daima gül gibi insanlarla konuşun oğlum. Kahveye girersen eve gittiğin zaman üstünde cigara kokusu duyulduğu gibi gül bahçesine de gidersen üstün gül kokmaya başlar. Gül gibi insanlarla konuşursan gül gibi kendinin gülleri kokmaya başlar. Hani Şirazi söyler ki ben bir gün diyor hamama gittim de yıkandım. Bayramlarda güllü şeyler, güzel kokular sürünüyorsak kendimizin güzel kokuları çıktı mı o zaman inni li ecidü nefeser rahmane min kıbelil yemen. Uzaktan rahmani nefesleriniz çıkar. Resulullah'ın mübarek şem'ine gider, alır o kokuyu, size rüyasında görünmeye başlar. Allah cümlemizi ıslah eylesin. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Ya Rabbi, memleketimizi her türlü afattan masum kıl. Ordumuzu icap ettiği zaman mansur-u muzaffer eyle ya Rabbi. Midemize helal lokma nasibi müyesser eyle. Akıbetimizi hayra tebdil eyle. Son nefesimizdeki buyurun, eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü kelimesiyle bize ruhumuzu teslim etmek nasibi müyesser eyle. Ahirette Resulullah'ın yüzünü bizden gülerek bizi karşılamasını nasibi müyesser eyle. Ellerinden öpmek nasip eyle ya Rabbi. Bizi cehennem azabından koru ya Rabbi. Ahirette bizi memnun eyle. Seni memnun edecek kullarından eyle ya Rabbi. Lillahil Fatiha.